Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta e, neydi ya, Survival'ın ikinci bölümündeyiz. Yanımda hala İbrahim var e, ama o mici kapattı, annesinin e, annesinden televizyon izliyor diye çok ses yapıyorlarmış, o yüzden kapattı. Şu an o beni duyuyor. Hop. Ne yapıyorsun orada? Glassları attın değil mi? Kuş ağacı kum. Tamam. Atmışın. Al şu kumları. Hop. Ee, şunu şunu al şu kumları. Yetmezse şunları koyacağım. Şöyle koyalım. Fazladan koymuş. Salla. İkinci, ikinci şeyi de yapayım da ben. Şuradan iki üç tane merdiven yapayım. Beyaz bulutlu. Evet arkadaşlar, e, diğer bölüm çok uzun olduğundan biraz e, zor yüklenir, onu da diyeyim. O yüzden e, hiç küfür etmeyin. Lan bu ne? Hop. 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 Kalk. Hop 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 koyduk. Koy. Koy. Biraz saçma. Koy. Koy. Şimdi şöyle. Hop. Bakalım biraz daha yapak. Yetmez. İbo. Kanki ne yapıyorsun sen orada? Ha. Cam dediğin kum. <clears throat> Yani kum topluyorsun, anladı. Ulan yanlış yaptım. Bunlar böyle değil. Bunları buraya cam koyacağım. Kanki camdan bir iki stek topla bence. O kadar yetmez. Bayağı toplaman lazım. Camla ikinci katı yapacağım. İkinci kat dediğim altını. He, topladığım ocağa koydum. Ha. <clears throat> Kömür buldun mu?
Oo, koymuşsun harbi. Kanka ama ağaç gerekiyor bize la. Harbi diyorum, ağaç gerekiyor. Biraz ağaç kazsan iyi olur. <clears throat> Geliyorum. Dur, evin etrafını da şunu aç. Hı. At. Buradaki ağacı da sömüreyim de ben. <coughs> Bunu ben bir on dakika yaparım arkadaşlar. Fazlası yapamam. Çünkü bayağı bir lag girdi S V'ye sanırım. Daha doğrusu bana girdi. Hem yüklüyor hem de video çekiyorum arkadaşlar. O yüzden format bir şey diye bir şey deniyorum ona. O yüzden video kısaltıcı diyorlar ama hiç kısaltmıyor anasını satayım. Hep yükseltiyor. O yüzden ben de bir kere deneyeyim dedim. Hop. Ya ne yapıyorsun sen orada? Suyun içine girmişsin öyle oturuyorsun. <laughs> Hop. Bu böyle değil de. Of. Okey. Aldım aldım. İnanmıyorsan bakarsın. Hop hop. Şu dağın içindeki kapıyı almayayım da orası senin evin. Şu anlık. Benim evim oldu. Ama camları yok işte. Camları da olsun. Bitti. Creeper bir geliyormuş bir patlıyormuş. O Creeper'lara soyunu tüketirim. Bu arada biz barışçılda değiliz, bir şey değiliz. Zombi falan doğmuyor. Çok saçma ya. Senin barışçılda olman önemli değil. Benim olmam önemli. Ama ben de değilim. Ne saçma ya. Ha, zombi geliyor la. Gel lan buraya. Hua hua hua. Kanki ben çit yapacağım. Bana şey versene, odun. Çit için. Hop hop. Şuralara da çekeyim çiti. Çit şuraya çekmeyeceğim. Oradan çekeceğim. İki gideceğiz bu tarafa. İki. Fazla değil. Ha, tamam, işlem tamamlanmış. Biraz ilerleteyim şurayı. Kanki yardım edersen fena olmaz.
Hop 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 hop. Hop hop hop. Böyle şuraya şöyle. Çekeceğim şuraya. Hop hop hop. Hop hop hop. Hop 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 hop. Doğru düzgün koyamadım. Sonra hop. Biraz daha çiçek bulmam lazım. Hop. Hop. Hop, bak burada varmış biraz daha çiçek. Hop. Hop. Bunlar yine yetmez ki. Öf öf. Dur kanki ben G M birden yukarı çıkacağım, öleceğim. Ama ilk önce şuraya spawn point çekmiştim. Dur biraz daha yukarı çıkayım da. Oh, geberdim. Nerede doğdum lan? Kanki biraz odun koy ya. Odunumuz bitti. Üst katı, e, üst kata tam alt katı görmek için üst katın baksana nasıl yapıyorum üst katı şeyi. Üst kat, alt katı zombiler basarsa biz de üst kattan camı kırıp şeyleri de alırız. Ya da bakarız.
Oda falan da yapacağım buralara ben. Hayır abi, ben buraya G M bir ile kırarım. Beyler kırdım ben buraya G M ile. Üzgün. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere.